Let's go.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile serüveninde sizlerleyiz. Bu sefer TDM vs Arena Marena onlarlayız. Bakacağız.
Blue team has scored for the first time.
Emre Cep dedi, gel dedi, oynayalım. Daha doğrusu herkes yorumlardan geliyor. Bakacağız başımızı çar.
No mercy! Cover me!
Recep'cim,
Reloading!
ah be güzelim. Aşağı bakıyorum, ayağını kafaya sıksaymışım daha tatlıymış. Arada olur öyle şeyler. Kolum acıdı lan. Uy. Hey ya. Şöyle ella. Aa, nasıl kaydım biliyor musun? Recep benden ya, sıkıntı yok. Oğlum işe gidip çalışsam daha az yorulurum ha.
Reloading! Fire! Cover me!
Güzel vurdum, güzel.
Reloading!
Aa, şarjör bitti, şarjör. Demek ki şarjörü kontrol etmeden asla savaşa girmeyeceğim. Mevzu buradaki şarjör tabanca değil yani. Tabanca.
Cover me! Clear!
Recep beni niye uğraştırıyorsun Recep?
Reloading! No mercy!
Diyorum. Hele hele gidiyorum.
Lan manyak canlandı lan. Manyağa bak, yerlere falan yatıyor ya. Ben ondan kaçıyorum.
Clear! Cover me!
Gidiyor. Ey. Oğlum çok tatlı be. Gayıyor.
Killing spree for the blue team!
Cevap veremiyorum.
Expired! Cover me!
Cover me. Recep. Heh, ne oldu ne oldu, gel. Gel, ne oldu? Efendim.
Çok güzel oynuyorsun da. Çok güzel oynuyorsun.
Efendim. Çok teşekkür ederim. De sen beni duyuyor mu duymuyor mu bilmiyorum ki. Ne yapacağız?
Duyuyorsun, duyuyorsun.
Yok ben, ha sen de duyuyor musun beni? Tamam.
Devam devam.
Devam. O zaman hadi ben gidiyorum. <laughs> Şunu bir kısayım da.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Biliyorsunuz mevzulardan ses çıkabiliyor bazen.
Reloading!
Deniyorum. Çıkamadım la lan. Allah.
No mercy!
Tamam. Yapacak bir şey yok. Biraz duralım bakalım. <laughs> Yanlış yere sıktık iyi mi? Sen geleceksin şimdi oraya.
Cover me!
Bu da ben gibi ya. Vay, gerçek. Nice shot. Biliyorum. Hele gidiyorum da.
Oğlum mermim yok. Bir de balık, kayıp balık Nemo'yu almış kafaya. Bak bu çok sekiyor.
Reloading!
Niye öyle? Aslında halbuki her şeyi var. Oğlum bak. Millet nasıl oynuyor? Bu millet psikopat mı?
Cover me!
Nice, nice. Nerede bu?
Expired!
Silah almadım. O yine manyak oraya gitti. Gidiyorum. Tık tık tık. Hele buradan gidiyorum. <clears throat> Çok güzel be. Çok güzel. Ben dürbünü açınca benim sıkıntılar başlıyor. Ah be Recep be. Ah be MR Recep. Bunları mı çekiyorlar lan? Bunlar? MR makineniz mi var lan sizin? O ne lan?
No mercy!
Kaydı mı ne etti? Bir şeyler yaptı orada ama. Çözemedik. Not this stop. Aa! Aha! Güzel. Güzel. Elim kolum ağrıdı Allah'ıma kitabıma. Kaçıncı VS?
The red team doesn't have a lot of Reloading! The blue team is in the lead.
Aha bitti, gelmem daha.
Blue team victory.
Güzelim kızı görüyor musun? <clears throat> Yine gitti. Ne zekalı. <laughs> Vallahi. Adamın asabını bozuyor. Tatlısa kız çağıracağım seni, dur. Emar Recep. Aa, uykum falan geldi oğlum. Ellerine sağlık, çok güzel oynuyorsun.
Abi kör oldum oynarken kör kör.
Bir şey olmaz, boş ver boş ver. Düzelir düzelir. Her şey olabilir.
Ya
Ellerine sağlık, gerçekten çok iyi oynuyorsun. Ben gibisin yani, öyle diyelim.
tamam abi.
Kendine iyi bak. Herhangi bir gün videonu paylaşırım. Hoşça kal.
Bay bay.
Bay bay.